Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki belki bilmeyenleriniz vardır. Şimdi ıslak mendilin üzerine aseton döküp kağıt havlu, peçeteyle veya kağıt havluyla siliyorlar. O yüzden şimdi bunu deneyeceğiz. Atıklardan yapılıyormuş güya.
Hadi biz deneyelim.
Evet. İlk seninkine dökeyim gel.
Arkadaşlar,
Dur dur.
arkadaşlar biz bu arada değişik aldık, hangisinden doğru çıkacak diye.
Evet.
Bir seni bekliyor.
Hazal hadi sil. Sil Allah. Sil. Ah.
Aa, gerçekten oldu.
Ah, şimdi ben deniyorum.
Ama çok aseton döktünüz. Dur. Dur
Bir şey
Ay şimdi
sil tamam.
oldu. Arkadaşlar kendime bir şey oldu.
Evet. Az dök.
şimdi ben döküyorum arkadaşlar.
Kendime bir şey çıktı.
Gerçekten oldu.
Hemen ben de deniyorum.
Kendime bir şey çıkıyor.
Aa, bakın atık.
Aa.
Aa.
Demek ki gerçekten atıklardan
Mor.
Atıklardan mıymış?
oluyormuş bu ıslak mendil ambalajları.
Ah, aa arkadaşlar.
Eylül'ünkinden mor çıktı, benimkinden kırmızı mı çıktı?
Aa, beyazmış senin atın gerçekten.
Oluyormuş, deneyin.
Arkasını dönder Eylül.
Dur ben.
Arkasında da şimdi öyle değil.
Ha, burası.
Bak.
Çok döktük.
Evet.
Of.
Ben de dökeyim.
Az Hazal az dök.
Az az az.
Çok döktün kızım.
Ay.
Arkadaşlar gerçekten oluyor. İnanılmaz deneyin.
Nerede? Ay.
Süper.
Çok aseton koktu.
Evet, burası çok kötü koktu.
Arkadaşlar siz, keşke siz de bu kokuyu alabilseniz. Çok güzel oldu. Bakın siliniyor. Ablamınkinden mor çıktı.
Peki bunun amacı ne?
Atıkları kullanmışlar, paket haline getirmişler.
Arkadaşlar
Ben şu anda ne olduğunu anlayamadım ama.
Bence yeterli.
ben de anlayamadım.
Bakabilir miyiz onun ambalajı neymiş?
Bakın Hazal'ınki beyaz.
Hmm, mor ama üstünde bir şey yazmıyor.
Ama bu ıslak mendili bazılarında ıslak mendil çıkıyor, bizde beyaz çıktı.
Bu da beyaz ambalaj.
Ablamınkinde de bir tane mor bir şey çıktı.
Biraz ben şu anlayamadım. Dur çok döktük. Yeter, burası çok asetondu.
Gel bakalım.
Tamam anneciğim.
Bana da. Anne bana da.
Buyurun.
Bu ne atığı arkadaşlar?
Evet. Arkadaşlar bence bu başka bir atık ya da.
Of.
Arkadaşlar benimkinde sarı vardı ve benimkinde doğru çıktı. Ablamınkinde yeşil de çıktı.
Bu ne arkadaşlar, anlayamadım da ben. Lütfen yorumlara yazın.
Şu an çok astım.
Ama ablamınkinde ıslak mendil çıktı.
Hemen biraz daha döküyorum.
Bence yeterli ya.
Döktüm. Ama anlayalım.
Ne var?
Tırnaklarımız berbat oldu.
Hadi anne. Arkadaşlar benimki bak.
Arkadaşlar bakın. Peki burada ne yazıyor? Şu kolyeye bir şeyler yazıyor ama yarıda kesilmiş.
Evet, devamında başka bir ıslak mendile gitmiş demek.
Evet. Açayım mı anne?
Hayır. Ha, açayım mı?
Islak mendili.
Evet, açalım.
Bir deneyelim bence ıslak.
Hazal dur, ben seninkine bir bakayım.
Ben bir ben bakın şöyle bir şey.
Hazal'ınkine de bir bakın. Hazal'ınki böyle beyaz. Böyle beyaz.
Ablamınki mor çıktı çünkü çok belli mor çıktı, lacivert çıkmadı.
Şimdi Hazal gel ıslak mendilleri açalım.
Arkadaşlar ben
Bakalım ıslak, ıslak mendiller ne durumda? Açalım mı?
Açın.
Kondik bir şey çıktı benim.
Hadi Hazal açıyoruz.
Açalım. Hadi açalım.
Açamadım.
Makas getir. Şeyden. Mutfakta var. Mutfakta var. Ha, orada da var, evet. Baksana bunun rengi nasıl oldu.
Siz bir de benimkine bakın. Var mı? O şey yapmaz ki. Açılmıyor arkadaşlar.
Eylül tişörtün.
Ne oldu? Ne oldu?
Açtı. Ben açtım ben.
Açabildin mi Hazal?
Makasımla açtım ben.
Sen açtın mı?
Kas açıyor.
Bakayım benimki neden açılmadı? Ben neden açamadım? Aa, Hazal'ınki tamam. Şimdi ben açabilir miyim?
Açabilirsin. Ben açtım, ben ıslak mendilim benim beyaz yok. Normal işte, normal ya. Arkadaşlar ama deneyin, çok güzel. Benimkinden beyaz çıktı, ben bakıyorum. Çok merak ettim.
Arkadaşlar bu arada yani
Islak mendiller güzel bir durum.
Siz bu deneyin gerçek olmadığına inanıyordunuz değil mi?
Arkadaşlar bu arada siz de deneyebilirsiniz.
Islak mendiller güzel durumda.
Nelerle yapıldıkları. Eğer ki benimkiyle böyle çıktıysa, yani benimkinin aynısı çıktıysa yorumlara yazın.
Arkadaşlar bizde bir tane daha var ama yok.
İstiyorsanız bir tane daha deneyelim.
Deneyelim. Hadi deneyelim ya.
Ben diğer ıslak mendilleri de getiriyorum.
Biz boşalttık şimdi. Biz boşalttık.
Evet arkadaşlar da geldi.
Tekrar geldi.
Bu sefer de kolonya ile deneyeceğiz.
Ben de kullanmayan olacak çünkü herkes atison. Atisonla deneyelim.
<laughs> Neyle?
Atison.
<laughs> Son.
Bir daha söyle.
Atison. Atison.
Asiton.
Asiton.
Evet.
Asiton.
Evet şimdi ben kolonyaları döktüm.
Ben kendimkini sileyim.
Aa, kolonyayla da oluyor.
Oh, An, o, benimki olmadı.
Dur, sen kolonya dökmedin ki.
Döktüm ben ona.
Hadi bakalım.
Biraz da bana döker misin anne? Ama aseton kadar güçlü değil.
Bence de. Arkadaşlar benimkinden beyaz çıkıyor, ablamınki de. Kolonya da oldu şu anda. Arkadaşlar deneyin bence falan.
Keyifli mi?
Çok keyifli silmesi.
Evet.
Silmesi o kadar keyifli ki.
Hazal, seni de kolonyayla silersek acaba gider misin?
Arkadaşlar annem şaka yapıyor ya.
Ay çok zor. <laughs> Arkadaşlar benimki bu kadar oldu. Birazdan açacağız. Değil mi anne? Arkadaşlar benimki bayağı bir silemiyor.
Aseton etkisi daha fazlaydı zaten.
Evet, asitonun etkisi çok fazla. Sadece asiton çok kokutuyor. Yeter yeter ya. <laughs> Şimdi diğer tarafa yapıyorum. Ben bu ön kısmını yapıyorum. Bu kısım böyle beyaz. Bakalım bu kısım ne olacak?
Ama gidiyormuş gerçekten, doğru.
Evet.
Ben de
Demek ki bunlar atıklardan yapılıyor, değerlendiriliyor.
Yani bu çok atıklardan yani bir şey yok. Bu beyaz bir şey.
Evet ama
bayağı bir dökeceğim ben. Arkadaşlar.
diğer ıslak mendil.
Daha güzel, daha çok atıklardan kullanıldığı belli oluyordu.
Arkadaşlar biz de onlarını attık çünkü açtık. Benimkinde bir şey yok.
Beyaz. Yani. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz ama bence açalım ya.
Açalım mı?
Açalım, biraz bekleyin ya. Çok güzel. Hadi açalım.
Açalım.
Hangi malzemelerin lazım olduğunu da söyleyeyim.
Aa, onu unuttum. İlk önceki yaptığımızda asiton, peçete ve o ıslak mendiller lazım. Bu bundan olabilir. O her, herhangi bir ıslak mendil olabilir ama böyle olsun. Bu sefer yaptığımızda da kolonya, peçete ve bu ıslak mendillerden.
Hadi biz şimdi açalım. Açalım ya, açalım. Arkadaşlar ben açıyorum şimdi, hiç beklemiyorum.
Malzemeler aynı, sadece sıvılar farklı.
Arkadaşlar hadi açalım. Arkadaşlar bana bakın, hadi açalım. Hadi açalım.
Ben açtım. Arkadaşlar bir de şey, mesela burada şey oluyor. Burası da bazen böyle buraya şey, şu beyaz kısmı koparınca şeffaf oluyor. Lahmacun, lahmacun. Ben bir elimi sileyim artık.
Anne yardım eder misin?
<laughs> Ne oldu?
Edemem. Ama ortadan kesilmez ki.
<laughs> Hazal ikiye bölmeye karar vermiş. Gel Hazal, sana buradan keselim. Deneyelim mi?
Ne diyelim? Adamın ıslak mendilini.
Biraz zor kesiliyormuş ortadan. Bu anlaşıldı. Islak mendil koptu. <laughs>